İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdum üstünde tüten ısınacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benim diyor, benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şehrime nazlıyla, kahraman ırkıma bir gün. Ne bu şiddet, bu celal, sana olmaz dökülen kanlarımın son helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracak şaşarım. Kükremiş sel gibi değil bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginleri sığıp taşarım. Garbına farkın sarmışsa çelik zırhı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi sıhhatım var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurdumu alçaklığa uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler akın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bay bay.